Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün ne yapacağım? Bugün bir bakım vlog çekeceğim sizlere. Çünkü e, yaklaşık böyle bir buçuk iki haftadır bakım yapmıyordum. Hani böyle genel bir bakım, böyle yani çoklu bir bakım yapmıyordum. Ve dedim ki bunu ben neden YouTube kanalıma çekmeyeyim. Bu arada Kwai ve TikTok hesaplarıma da hızlandırılmış bir şeklini atacağım arkadaşlar. Oralara da göz atabilirsiniz. Kwai ve TikTok ismimi de şuraya ekrana anneciğim yazar. Ee, birazcık özetleyeyim. Maske yapacağız. Ee, daha sonra e, bir sürü yıkama jelimiz var. Onlarla yüzümüzü temizleyeceğiz. Değişik tarifler var. Onları deneriz. Ee, en sonda buzla yüzümü sıkılaştıracağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Mükemmel üstü bir video olacak. Şimdiden videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi let's go, gidelim ve başlayalım. Şimdi ben mekanıma geldim <laughs> arkadaşlar. Biliyorsunuz ki burası benim mekanım. Ee, saçımı çözdüm sizler için ama toplayabilirim aslında. Bu arada arkamdaki detay süper. Ee, toplayacağım saçımı. Biliyorsunuz ki benim böyle bir problemim var. Saçım sürekli önüme geliyor falan. Geçen de düğün, düğün videosun, düğüne hazırlık videosunda sanırım. Böyle burada bayağı bir <laughs> göbek atmıştım hatırlıyorsanız. Saçımı takmayın lütfen. Çünkü yani bir insan bakım yaparken kesinlikle saçını siz böyle toplamıyorsanız yalan söylüyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, ilk önce yüzümü bir Dove sabunla yıkayacağım. Çünkü Dove sabunu yüzü hem matlaştırıyor hem de çok güzel yani mükko yapıyor arkadaşlar. Şimdi benim Dove sabunum burada. Bakın göstereyim sizlere. Benimki düz beyaz olan, yani klasik bir klasik olan. Fakat bunun salatalıklısı ve pembelisi de aşırı güzel. Öneririm. Hele böyle shea butter'lı var arkadaşlar. Var ya, o kadar güzel kokuyor ki. Ama o e, A yüz birlerde falan satılmıyor diye biliyorum. O sanırım Watsons'lardan falan bulabilirsiniz. Ya da internetten bulabilirsiniz. Çünkü ben gerçekten bir dahaki alacağım net shea butter'lı. Ama bu pink olanı, Dove'un pink olanı da beauty yani güzellik olarak geçiyor. Onu da isterseniz deneriz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle Dove sabunumuzu yüzümüze böyle yediriyoruz. Bu arada normalde benim şundan var. Şöyle bir şey. Annem bunu bana Watsons'tan almıştı. Ve onun şu an şarjı bitti. Yani onu yapar, yapardık ama şarjı bitti. O yüzden onu çalıştırmadan yapacağım. Bu arada arkadaşlar ben onu ilk aldığımdan beri hiç böyle şarja takmamıştım. O yüzden şu ara bir takmam lazım. Gördüğünüz gibi.
Bu böyle maske gibi oluyor arkadaşlar yani. Ama bunu yüzünüzde bekletmeyin. Çünkü bu sabun yüzünüze ne gibi zararları olacağını bilemiyorum. Şimdi yüzümüzü yıkayacağız. Ama yıkamadan önce şimdi elimi bir yıkayayım ilk. Bu arada karanlık geliyormuş bazılarınıza sanırım arkadaşlar. O yüzden arkadan bir ışık desteği verdim sizler için. Şimdi benim şöyle de bir fırçam var. Bakın böyle bir fırça. Bunun arkasını ıslatıyoruz. Bu şekilde yüzümüzü, yani bu Dove sabunu aslında birazcık peeling'e, peeling gibi yapacağım. Normalde bu arada bunu birazcık böyle yüzümde elimle hani masaj yaparak yedirdikten sonra yıkıyorum. Ama şu an bakım vlog, sonuçta bir haftalık bakım vlogum olduğu için bunu bu şekilde yapabilirim. Kil maskesi yapmayı seviyorum arkadaşlar ama kil maskesi ee, bilmiyorum ya. Birazcık bu ara değişik geliyor bana. O yüzden şu aralar pek yüzüme yapmıyorum, uygulamıyorum. Şimdi yüzümü durulayıp geliyorum. Şimdi daha yeni yıkamayı bitirdim. Yüzünüz eğer e, mesela böyle söyleyeyim şunun adını. Kes, yüzünüzde mesela sivilcenin artmasını istemiyorsanız yüzünüzü temiz ve ayrı bir kişisel havluyla kurulayın ve böyle sert sert şey yapmayın. Böyle pıt pıt kurulayın ki arkadaşlar dağılmasın. Bakın böyle pıt pıt. Okey, anlaştık. Bu arada bütün diziler biliyorsunuz ki sezon finali yapıyor. Kardeşlerim fan olarak bu haftaki son finali izlemek birazcık bana üzücü gelecek arkadaşlar. Siz bu arada en çok hangi diziyi seviyorsunuz ya da izlediğiniz bir dizi var mı? Bunu lütfen yorumlara yazın. Şimdi şuradan kameranın <laughs> arkasından bunu aldım. Bu çok güzel bir şey. Bunu biz Migros'tan almıştık. İzmir'deki Migros'tan. Forum Bornova'daki. Ve bu gerçekten aşırı güzel arkadaşlar. Mentollü. Bakın. Rutin hesapları gibi şey yapayım. Bu şekilde bunu yüzüme sürüyorum. A- aşırı mentollü ama aşırı güzel yani. Şu an birazcık fazla geldi. Normalde bu kadar çok sürmüyorum. Normalde yüzüme sürdüğüm şu kadar falan. Neyse. Bunu arkadaşlar bu arada makyaj mesela hani düğün ya da kına gecesine giderken özel makyajlar yapıyorum ya. Onlardan önce ve sonrasında yüzümü bununla böyle beş altı dakika peeling yapıyorum ki yüzüm iyice arınsın. Onun dışında çünkü ben yüzümü böyle pis hissediyorum. Yani siz de öyle hissediyor musunuz bu arada? Yüzüm böyle makyaj çekerken sanki yüzümü pis hissediyorum.
<coughs> Aşırı mentollü demiştim. Arkadaşlar ben böyle yaz için oversize tişörtler istiyorum. Ama böyle bu tarz falan değil. Hani böyle Friends ya da Stranger Things ya da hani bu Tupac'ın falan e, eskitmeli tişörtler oluyor ya arkadaşlar. O şekilde tişörtler olabilir. Eğer mesela biliyorsanız nerede olduğunu ya da mağazasını ya da Trendyol'daki linkini falan yorumlara atarsanız çok mutlu olurum. Çok duamı alırsınız yani. <laughs> Çünkü kendim araştırmak birazcık zor geliyor. Bir de biliyorum yani sizlerin, siz kesin biliyorsunuzdur. Favorilerinizde falan vardır. Hadi onları benimle paylaşın yorumlarda. Hem yorumlardaki arkadaşlarımız bundan sebeplensin hem de ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu böyle yüzüme beş altı dakika peeling yapacağım. Daha sonra da geleceğim. Arkadaşlar kamerayı kapattıktan böyle iki üç dakika daha, kamerayı kapattıktan sonra iki üç dakika daha peeling yaptım, yaptım ve yüzümü duruladım. Gördüğünüz gibi yüzüm bayağı şu an arındı. Görüyorsunuz. Bu ara yüzüm birazcık değişik dönemlerden geçiyor. <laughs> Yani nasıl Tuana derseniz, biliyorsunuz ki yaz sıcak ve dışarıya böyle güneş kremsiz falan çıkarsanız zaten yani cilt direkt böyle arkadaşlar pert oluyor, bozuluyor cildim. Önereceğiniz güneş kremi falan varsa da yazabilirsiniz. Bayağı link beleşçisi oldum şu anda. Farkındayım. Ama siz böyle yazın yani güzel kullandığınız veyahut da işte memnun kaldığınız ürünleri falan. Herkes sebeplensin. Ee, arayanlar da belki vardır çünkü bu dönemlerde. Şimdi arkadaşlar yüzümü bu şekilde duruladım. Tamam mı? Ee, dişlerimi fırçalayacağım. Benim fırçam şu Curaprox'un or- ortodontik fırçasıydı. Fakat arkadaşlar ben bunu diş teli tedavimde almıştım. Bu fırçam artık bayağı bozuldu. O yüzden yeni diş fırçası alacağım. Artık dişim, dişimdeki tel olmadığı için daha böyle normal bir şey alırım. Ee, kardeşimin fırçası Oral-B. Aslında bunun için benim başlığım da var. Ama Oral-B bana fazla sert geliyor arkadaşlar. Yani dişim sanki böyle kıracak gibi geliyor. Bir de dişimin arkasında tel tedavim bittikten sonra hani ayrıca tel takıldığı için hani ayrılmasın tekrar diye. Onu kullanamıyorum. Ee, o yüzden başka diş fırçası alacağım. İsterseniz böyle bakım veyahut da makyaj alışverişi diye karışık bir vlog da yayınlayabilirim. Yorumlara yazın. No. <laughs> Arka... Görüyorsunuz başıma gelen. <laughs> Geldi dudağımın üstüne. Neyse. Zebil ziyan olmasın, dişimize sürdük.
Arkadaşlar şimdi dişlerimi fırçalamayı başardım sağ salim bir şekilde. Ee, midemden <laughs> ses geldi. <laughs> Neyse ben de size bari bir hack vereyim. Sizin bu da işinize yarasın. Belki ihtiyacı olan insanlar falan vardır. Şimdi bakın. Signal. Şunu biliyorsunuz. White No, White No. Bu aşırı derecede yakan bir şey. Yani yakan derken e, yani böyle ağzınızda yara, var, yara falan çıkarsa bu diş macunu yakıyor. O yüzden bunu ben bir şey için kullanıyorum. Bayağı bitti şu an ama. Heh. Çok az alıyorum. Noktacık kadar yani bayağı az. Bu dudak dolgunlaştırıyor arkadaşlar. Yani tamam çok uzun süre kalıcı gitmiyor. Ama yine de böyle fotoğraf çekilecekseniz ya da işte evde TikTok vesaire çekecekseniz bu sizin işinize yarayabilir. Bu bir hile arkadaşlar. Benden olsun bu da size. Bunu kendim buldum. Başkaları hani yaptıysa onlardan duymadım. Neyse. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın buna dudaklarımızı fırçalıyoruz. Aslında normalde dudaklarımızı zaten fırçalamamız gerekiyor mu bilmiyorum ama bakın izleyin şimdi. Farkı ilk önce gösteriyorum. Tamam mı? Bu şekilde fırçalıyoruz. Şimdi durulayıp geliyorum. Bakın. Aradaki farka bakın. Yani look at this. Look at this arkadaşlar. Hem beleş lip tint hem de yani mükemmel bir şey. Net denilir mi? Denilir. Sırada arkadaşlar buz var. Ee, buz süreceğim yüzüme. Bu arada pirinç suyu buzu var. Tamam, onu da sürebilirim. O yüz rengi açıyor. Şu an pek ihtiyacım yok arkadaşlar pirinç suyu buzuna. Bir de pirinç suyu buzu eğer yüzünüz mesela henüz daha gördüğünüz gibi birazcık benim daha sivilcelerim bitmedi. Bunları birazcık yayabiliyor. O yüzden klasik buzu tercih edeceğim. Ee, buzu sürüyorum yüzüme. Çünkü bunun etkisi neler oluyor ondan birazcık bahsedeyim. Birincisi buz yüzü çok sıkılaştırıyor arkadaşlar. Yani yüzünüz gerçekten böyle bebek yüzü gibi oluyor. Sıkılaştırıyor bir. İkincisi zaten yüze faydalı, yani yüzü geriyor arkadaşlar. Bu ikinci faydası. Üçüncüsünü de bilmiyorum, internetten bak. <laughs> Gidip getiriyorum bu hemen. Şimdi tekrardan geldim arkadaşlar. Bakın Neutrogena'nın bende şöyle bir spreyi var. Bunu bu ara çok kullanmıyorum. Aslında bu sivilce karşıtı. Ee, yani şöyle zerdeçallı falan. Ama bilmiyorum ya. Yani çok kullanmıyorum bu ara. Şimdi gördüğünüz gibi buzlarımı getirdim. Benim buzlarım çok tatlı. Kimse de yoktur ki falan. Bakın pandalı buz bu. Göremiyorsunuz pek ama şöyle göstereyim. Bu pandalı buz ve bunu şimdi yüzüme süreceğim. Daha kedili var, tavşanlı var. O kadar tatlılar ki inanılmaz. Şimdi bunu yüzüme uyguluyorum arkadaşlar.
Bunu aslında bir peçeteyle, yani peçetenin içine alıp süreceğim. Tuvalet kağıdı. O zaman daha rahat sürüyoruz yüzümüze. Elimiz üşümüyor. Derken düştü. <laughs> Derken düştü. Neyse, gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada aşırı ferah. Arkadaşlar normalde bu hani ruj kaplarının içine su koyuyorlar ya, çoğunuz biliyordur zaten, böyle derin dondurucuya atıyorlar. Daha sonra o donuyor. Göz altlarına sürüyorlar işte ferahlatıcı ve şey diye. O tamam, iyi, hoş. Ben bile bakın direkt buzu sürmüyorum. Böyle hafif böyle kaydırıyorum, direkt çekiyorum göz altıma. Çünkü direkt böyle buz uygularsanız, hele de böyle tutarsanız gözünüzün altında, gözaltı damarlarınıza zarar verebilir. Ben yani direkt böyle kaydırıyorum. Bakın şöyle eriyor ya buz birazcık, bakın. Böyle yapıyorum, geçiyorum. Umarım bu da <laughs> zararlı değildir. Yüzüm şu anda aşırı rahatladı. Hele bu var ya arkadaşlar, yaz günlerinde öyle bir gitmez mi ya? Gerçekten böyle hem serinlemek için hem de cildinizin sıkılaşması için. Bence bayağı bu yaza damgasını vurur mu? Vurur ya. Şimdi bunu bu şekilde sürmeye devam ediyorum. Bir ara şey meşhurdu, hatırlıyor musunuz? Böyle milkler falan vardı. Onları falan donduruyorlardı arkadaşlar. Don, donmuş. <laughs> Bir an böyle şöyle oldu. Neyse, gördüğünüz gibi yüzümü bayağı sürdüm şu anda buzu. Yüz yogası ben çok yapmıyorum ama arada bir böyle hani şöyle duruyoruz ya arkadaşlar. Diyorum ki ya şimdi buram böyle olur, buram olmaz, <laughs> böyle durmaya başlıyorum. Evet ve bitti sayılır. Hmm. Bitti arkadaşlar. Budur. Budur. Şimdi yüzüme çok az şuralarını kur-, kurulayacağım. Onun dışında kurutursanız daha güzel. Yani mesela böyle rüzgarlı bir yere çıkıp şöyle yüzünüzü kurularsanız öyle daha güzel oluyor. Ve bakım rutinim şu anlık bu kadardı. Ee, bu, bu bakım rutininde tarif deneyemedik ama sizin merak ettiğiniz ama deneyemediğiniz tarifler varsa bunları bana ulaştırın, yazın. Ben de onları deneyeyim bir dahaki bakım vlogumda. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu biraz daha benim gün, e, şöyle haftalık rutin bakımım gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüldünüz.